Merhaba arkadaşlar, ben Serkan, Minecraft videosu çekiyorum. <clears throat> Bu da benim ilk videom. Bu serinin devamı gelecek. Yanımda kuzenim Baran var. Ee, Baran merhaba de.
Merhaba. Set aldım.
Abicim gel benim yanıma gel, arkalara gel.
Ee, abi ben seni bulamadım. Abi ortaya gelir misin?
Geldim abicim. Arkadaşlar işte inşallah iyi bir video olur.
Ha, gel.
<clears throat> Ya da beğenirsiniz.
Gel arkandayım.
Gel sen beni takip et.
Abi Ender Pearl'üm var. Neredesin?
At bana onu. Gel yukarıdayım ben, gel. Abicim arkandayım, at onu. <clears throat> İyi bir video olmasını istiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bu arada e, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Beğenirseniz olursunuz yine de de. Ona ben karar vermeyeyim. Baran bunlar takip etmesin abicim bizi. Gel.
Abi onlar bende.
Yok abim bendesi yok. Gel ya da biz takip edelim bakalım. Ee, ben direkt bir öylesine bir test amaçlı atayım.
Güzel güzel. İnşallah video çıkar.
Adamda inşallah şey yoktur. Ee, ismi neydi?
Hile.
Hile aynen. Bazı fişler oluyor böyle, hile kullanıyorlar. Adam gıcık oluyor yani ya.
Yani pezevenklik yapıyorlar.
Abim tamam. <clears throat> Bakalım. Adamlar bizi takip ediyor abi ya. Kaç kaç gel. Kaç gel.
Abi. Ben F beş yapıp kaçıyorum. Takip etmiyorlar abi. Abi uzaktan sendeler yani. Biraz ilerlerine gidelim istersen.
Aynen gel.
Yani uzaktan kesin alırsın. Abi parmağım, parmağıma kramp girdi. Birini aldım.
Ben de birini alacağım ya.
Abi nasıl kesti? Sen videoya devam et abi, ben seni izleyeceğim. İzliyorum abi şu an.
Abim.
Boş ver abi, video çıksın yeter.
Aynen. Şey, şu Skype şeyleri açılmasa bile.
Bu kadar. Ee, abi deri set var yerde. Yani işine de yaramaz.
Kesmişim iyi kesmişim.
Yemek var. Ok var. Abi şu an senin yakınında e, hiçbir adam.
Söyleme söyleme, yemekle oynayacağım. Bakalım.
Yemekle. Tamam. Fark etmez.
İnşallah kanalımız büyür ya, bakalım. Heh, adam geliyor.
Abi
Enderman gözünü yanlış yere attı adam ya.
Sen de biraz yanlış oynuyorsun.
Ya
Adam oraya girerse en yanlışını yapar abi. Aha boku yedi. Serkan abi adam ya yerini söyleyeyim mi?
söyleme, söyleme, söyleme bakalım.
Tamam. Aa, o abi sen öldün. Oraya sakın girmemeni tavsiye ederim.
Bu arada oynadığımız sunucunun adı Son Oyuncu. Güzel bir sunucu yani.
Altta I P'si olacak.
<clears throat> Oynamanızı tavsiye ederim. Adamlar emek vermiş, yapmış yani.
Skywar Mini Games. Türkiye'nin en iyi serverı desek daha iyi.
Ee, bu arada benimle oynamak isteyen Skype adresimi de videonun altına yazacağım. <clears throat> Video çekmek isteyen <clears throat> mümkünse on dört yaşından büyük olan arkadaşları bekliyorum. Bir de adam gibi oynasınlar yeterli yani.
Ya proluk olsun yeter. Bu arada crack serverda oynuyoruz. Herkes biliyor.
Direkt zaten son oyuncu abicim ya.
Yani premium alırsak da YouTube'dan para kazanmaya başlayınca değil de işte ben bir site bulmuştum da çok güzel premium satışı var.
Bir dakika.
Mobil ödeme beş T L.
Tamam abicim, tamam, bir dakika.
Reklam yapmak için değil.
Şu oyunu oynayalım bir adam gibi. Lan hiç mi adam göremem be? Ha, en sevmediğim yere düştüm bak.
<laughs> Ona geçen gün tuzak demiştin, hatırlıyor musun?
Sevmiyorum ya. Ya patlat şurayı da.
İlerisinde chestleri söyleyeyim mi?
Yok yok.
Tamam. Aa.
Vurdum mu la onu ben?
Iron kılıcı var galiba. Helal abi, Iron kılıcı var.
Vurdum abi.
Iron o da var. Al abi. Tamam şimdi kaç burada abi? Bovu var. Abi alevli bovu var. Gel burada alevli bovu var.
Dur abicim karışma. Alevli bow bende de var da lazım değil bana.
Ay.
Daha demek yememişim. Alacak bir şey de yok. Tamam yeterli ya, böyle devam. Ok mok var mı? Yok, gerek de yok. Var ok mok, iyi. Bak kaç kişi kaldı? on üç oyuncu kaldı. İnşallah kazanırız. Video güzel oluyor gibi ya.
Lan niye sen?
Abi. Adam mı Krolokçu ve Iron Set.
Var mı yanında arkadaşı?
Team değil. Çağatay T R K.
Abi hepsi hile bunların ya. Sinir alıyorum bak. Oyunu kazansam da kaybetsem, kaybetsem de.
Abi Çağatay'a bakıyorum. Bir bovu var.
Bir dakika.
Kral. Uuu, Çağatay sana sıkıyor. Abi. Uy. Abi. Abi.
Efendim abicim.
Bu oku falan al abi altta. Iron Sword var abi, ateşli.
Bir dakika abicim.
Ateşli Iron Sword var altta. Uy. Helal lan.
Böyle saçma saçma şeyler. Bak. En sevdiğim yere geliyorum.
Abi alta in, alta abi. Alta in oradan biraz daha bak kılıç var.
Var bende de.
Göreceğine.
Aa, demir kılıç ya bu.
Abi hangi adama bakmamı istiyorsun? Sex Bitch bir.
Tamam, premium'da kalmamış. Oyun büyük ihtimal bende.
Sex Bitch bire baktım abi. Adam abi tahta kılıç ve em, göğüslüğü altından ka- sadece ayaklı demirden, gerisi zincir.
Ya.
Troll up L P.
Bir de yerlerini ben de görsem çok iyi ya. Bakalım ya.
Troll up L P de abi. Adam Tarzan. Bir tek U
Tamam tamam. İsti istihbarat verme.
sıfır sıfır don.
İyi oynuyoruz ya. Eğlenceli.
Videoya artı artı on like'da yeni video beyler.
Yok be. Çekeriz bugün iki video, üç video.
Abi geceye kadar uğraşalım yalnız. Gece az kişi olur ya abi. Yani sen de açık olabilirsen gece dört beş video falan çekebilirsek atarız yani.
İnşallah. Bu arada Baran, tanıdığın arkadaşların varsa gelebilirler. Herhangi yani video çekerken.
Sinan diye bir arkadaşım var. Eskiden video çekiyorduk. O, onu çağırırsam belki gelir. Bir de son oyuncuda oynayan başka bir arkadaşım var. Bayağı bir var ya.
Tamam. Tamam abicim.
Çağır. Uu, abi,
Şimdi şey e, ücretli kiti olan kaldı mı oyunda?
ım, abi ücretli kiti yok abi hiçbir şey. Tar bir dakika.
Alevli okçu var mı?
Revenge bir iki üç dört. Revenge bir iki üç dört.
E, kesin iyidir abim, bu zamana kadar nasıl yaşadı o?
Abi Revenge Diamond kafalığı var. Gerisi Iron Set ve Iron Kılıç var. Iron Kılıç yani adam Tarzan. E, El Pato M C zaten sensin. Fizz Herman doksan dokuz. Fizz.
doksan dokuz. Um, abi Fisherman'ın um, ençli göğüslüğü var Diamond'dan, gerisi Iron ençli. Ve adam alevli okçu galiba.
Tamam. Şu adamları bir de ben görsem. O ama hmm, yanıma ışınlanan premium abi. Mallık yaptı ya.
Aynen.
Demir kılıcı var zaten. Nasıl öyle bir zamanda alamadı, hayret oldum bak ben de.
Abi adam sana çok yakın ya. Yalnız öyle böyle değil abi. Bugün akşamdan sabaha kadar video çekmeye uğraşırız.
Tamam. Yakından ses geliyor aynen.
Abi şu Fisherman doksan dokuzdan şüphe ediyorum ve burada abi.
Bir dakika abi ya. Bir arkamdan gök gürültüsü geliyor, bir de buradan geliyor. Nereye gideceğimi şaşırdım bak ha. Dur kollarımı sıvayım bir.
Adam pro ya.
Bir dakika abicim.
Ben nasıl sıvadım? Tavanları sıvayın oğlum.
Lan video trolleme ya.
Heh. Uu, abi. Üçlü team var galiba.
Gel, ge-, gelebiliyorlarsa spawn'a gelsinler.
Spawn beklerim.
Yazabilsem bir de.
Bu videoyu kaybetsen de atacak mısın?
Atacağım abicim. İyi bir video oldu ya.
O kadar premium kestin yani.
Yok yok iyi oldu ya, bakalım. Şeye de gerek yok artık chest'e. Şu adamların.
Abi Di- Diamond Sword gerekli sana ya.
Yok yok kalsın ya. Bu da bu kadarı da şükür yani. Adam olsun bir de görelim.
Kim adam olsun?
Adam gelsin diyorum yani. Bu ne bak şimdi bak şuradan geliyor.
Abi bir dakika.
Oraya gideceğim, olmayacak adam, deli olacağım.
Abi bir dakika, ben bir texture pack değiştireyim. Bu texture pack çok kötü. Default oynayacağım. Bundan sonra ben bir pre- um, Hunger Games texture pack yükleyeceğim.
Tamam, bak şimdi arkamdan ses geldi. Şuraya gideyim en iyisi.
Abi oyun seni trollüyor ya.
Bir dakika. Burada dolanayım azıcık, belki adam bulurum.
A- abi adam buradaydı.
Bak bak bak, ölüsü bile burada.
Hadi hadi. Oldu be.
Uf, manyak bir yere çıktın.
Biliyorum.
Abi ben Fisherman'a bakacağım. Next bitch.
Bir dakika.
Fisherman'a bakıyorum abi, adam ortada.
Ya abim şimdi bak deli ediyorlar mı etmiyorlar mı söyler misin ya?
Hem de iki tane adam var ortada abi.
Game.
Biri sıfır sıfır Doom, bir de Fisherman.
Tamam tamam. Küfür etmek de istemiyorum da.
Prototype de geldi. Kesti. A, Diamond Sword'u var abi adamın. Fisherman'ın enchli hatta. Ben sana ışınlanayım direkt.
Dur gidiyorum ortaya bakayım bir.
Abi ortaya gittiğinde göreceksin. Adamları da.
Emin misin?
Abi adamlar ortadaydı. Nereye gitti bunlar? Ha burada burada burada.
İçinden bak.
Burada burada burada. İkisi de burada abi. Teamler galiba.
Ya, tim neredir abim?
Ben galiba diyorum abi. Teamler demiyorum. El Pato M C. Du ta önündeki evde abi adamlar.
Gördüm gördüm bak.
Kaçıyorlar. Ben onlara bakayım abi. Fisherman. Bakıyorum abi. Ya abi bunlar.
Şurada.
Kapışıyor abi bunlar. Fisherman hack.
Ne eki var?
Abi Kilarosu var.
Olsun be.
Nasıl olsa atacaksın beni.
Al, almaya çalışacağım bakalım. Dur orta ortaya çağırayım tekrar. Var mı yayı?
Abi yayı var. Ama kral okçu değil. O yönden biraz şanslısın işte.
Yok abim, ayın botu falan da vardır.
Ay mi var? Aa abi senin önünde item var. Ama tabii işine yaramayacak.
Aha, dur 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 geliyor.
Abi adam geldi.
Bu ne amına?
Aa siktir. <gasps> Al Diamond Sword'unu.
Bu kadar.
Diamond Chestplate'ini de al.
Bu kadar. Bu kadar abim.
Abi.
Bu kadar ya.
Aa, Diamond Chestplate'ini al.
Dur bir dakika.
Arkanda. Ençli abi Diamond Chestplate adamın.
Bir dakika abicim.
Au. Adam pro ya. Proluktan ölüyor adam.
Dur dur biri daha geliyor.
Sex Bitch'le revenge kaldı. O siktir. Ben şu an abi orada olsaydım sikmiştim onun belası. Sağlık olsun abi.
Olsun.